Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi sorularımıza başladık. Yani tabii ki de itme ile başlayacağız. Kavram olarak itme ilk kavramlardan bir tanesi. Şimdi bir tane duvar var. Duvara M kütleli cisim 3V hızıyla geliyor, çarpıyor, çarpıp geri dönüyor. Hangi hızla? V ile. Şimdi diyor ki cisme duvar tarafından uygulanan itme nedir? Şimdi benim itme dendiği için aklıma hemen tabii F net çarpı delta T geliyor, eşittir delta P. Yani ben biliyorum burası itme. Yani itme dediğimiz kısım bu. Ama çarpma sırasında bana kuvvet, yani duvarın uyguladığı kuvvet verilmemiş. Çarpmanın ne kadar sürdüğü verilmemiş. Buradan gidemiyorum. O zaman itmeyi bulmak için tabii ki de buraya koşturuyoruz. Onu da o zaman şöyle yaptığımız zaman şöyle delta P dersek. Bu da neydi? P son eksi P ilkti. Onu da lütfen unutmayın. Şöyle bir şey yaptık. Yönlere dikkat etmek lazım. Bu hatayı herkes yapabiliyor. Ben de dahil olmak üzere yapmışlığım vardır yani. Şimdi son momentum bu. Son momentum eksi yönde. Ona lütfen eksi m çarpı v diye bir yazalım. Eksi bu zaten hani olayımızın eksisi, bağıntımızın. P ilk o artı yönde. İşaretini de vurgulayalım. M çarpı 3V şeklinde. Buradan da ne olacak? Eksi mv geliyor zaten. Burada da eksimiz var. 3mv var. Böyle bir şey oldu. Evet, eksi 4mv'lik bir itme. Şu eksi yöndür. İtmenin yönüdür. Bu da itmenin büyüklüğüdür. 4mv dediğimiz şey. Uygulanan itme. Eksi yönde 4mv değerinde bir itmeymiş. İlerleyelim. Bunu ÖSYM'de sormuştur bu arada. Şimdi biraz daha değişik bir şey. 5 kilogram kütleli cisim duvara çarptıktan sonra yani 6 metre bölü saniye hızla geri dönüyor. İlk hızını yazmamışım. Şöyle 10 metre bölü saniye hızımız var. Onu burada neyse ki söylüyoruz. Cisim duvarla etkileşimi 0,25 saniye sürüyormuş. Ha, ne istiyor ki acaba? Ha, bir kademe yukarıya çıkarmışız soruyor. Ortalama kuvveti soruyor. F net, evet, çarpı delta T eşittir delta P. Şimdi senin sorun şu. Kuvveti, ortalama kuvveti soruyorsun. Bu süre belli zaten 0,25 saniye. O zaman ben bunu biliyorum. Ben bunu buluyorum demek. Yani biraz önce yaptığım işlemin aynısı olacak. O zaman yapalım. Bu tarafa hani artı demiştik. Bu tarafa da böyle eksi demiştik. Delta P'yi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine P son eksi P ilk şeklinde. P sona bakarsak eksi kilomuz kaç? 5 çarpı 6. Eksi zaten şuradaki eksiydi. Biraz önce aynısını yaptığım için burada biraz daha çabuk davranmaya çalışıyorum. 5 çarpı 10 böyle bir şey. Buradan bir eksi 30 var. 6 kere 5 buradan da bir 50'miz var. Şöyle bir şey oldu. Burası eksi 80 oldu. Şimdi bu yöndü, unutmayın. Ama burada momentum değişimimiz bu. Biz buraya bunu koyacağız. Sayısal olarak koyacağız. Zaten yönünü biliyoruz yani. Problemimiz yok orada.
O zaman ne olacak? F net çarpı süre kaçtı? 0.25. Bu çeyrek demek değil mi arkadaşlar? 1 bölü 4 demek değil mi? 1 bölü 4 çarpı, kafam gözüm seyiriyor ya, yemin ediyorum gözlerim seyiriyor. Hastalıktan çıktığını zannediyorsun ama herhalde bu 2-3 hafta sürecek ya. Yeter ya, 10 gündür 15 gündür. Yani delta P de buradan 80 geldi. Artık çekelim alalım genci. 4 kere 8 32 yapar. 320 Newton geldi bile. Yani bu şekilde de seni kuvvete doğru götürebilir soru. Evet, ilerliyorum. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi bir tane cisim verilmiş. 5 kilogram kütleli 10 metre bölü saniye hızla ilerleyen bir cisim var. İlk hızı 10'du söyledik. 5 kilo söyledik. Ne kadar itme uygulanırsa hızı 40'a çıkar. Yani demek ki bunu hızlandırıyorlar, tamam mı? Bak buradan bir net kuvvet uygulanıyor. Vatandaş ne yapıyor? Buradan böyle 40 metre bölü saniye çıkıyor. Sen şimdi itmeyi soruyorsun. F net çarpı delta T, kuvveti veren yok, süreyi veren yok ama buna itme deniyordu ya. Sen o zaman burada delta P'den gideceksin işte. Bunu bulursan o zaman itmeyi de bulmuş oluyorsun. Bu nedir? Delta P dediğimiz şey. Konuştuk onu. P son eksi P ilk yazacağız. Şimdi yapayım hemen. Kilomuz kaçtı? 5. Son hızımız kaç olacakmış? 40. İkisi de sağ tarafa doğru ya, pozitif. O zaman sıkıntı olmadan yazıyorum. İlki kaçtı? 5 çarpı 10. Şimdi burası nedir? Burası 200. Burası ne? 50 zaten. O zaman bu 150 Newton saniyelik bir itme gerekiyormuş bu olayın gerçekleşmesi için. İlerleyelim bakalım. Evet. Şimdi biraz daha vektörel hani çizmek gerekecek. Evet, uygulanan itmeyi vektörel olarak gösteriniz. Arkadaş böyleymiş, böyle olmuş. İtmeyi vektörel gösteriniz diyor. Ben de böyle yapıyorum. F net çarpı delta T eşittir delta P bu. Tamam mı? Şimdi burası P son eksi P ilk yapıyorum ben de burada. Burada şimdi yani çıkarma işlemiyle ilgili olarak bazı sıkıntılar olabilir. Korkmayalım hiç. O zaman burada son durum bu ya. Ben ona P2 diyorum P son yerine. Bak şimdi bunu şöyle yazamaz mıyım? Artı eksi P1 yani şeklinde. Şöyle P ilk değil P1 yazalım artık. Hani ilk durum anlamında. Yani bu zaten hani çıkarma diye bir şey yoktur deriz ya vektörlerde. Yani aslında onu böyle yazabiliriz yani. Mantık şu. Yani böyle yapacağım. P2 burada duruyor. Şu. Ben bunu alayım bak şimdi. Şöyle bir şey. Madem bu ikisini bu şekilde işleme aldığım zaman itme dediğim kavramı bana sorulanı hani bulacağım. Yazayım ben bunu. P2 bu. Şimdi burada P1 var. Bunun eksilisi olacak. Şöyle yaptığımız zaman eksi P1 oluyor. Şöyle bir şey.
Evet. Tamam, onu da ters çevirdik. Bildiğin toplamayı uyguluyorsun. Bu ikisini topladığın zaman işte zaten ucuca ekleme geldi bile. Şuradan şöyle sonuç olaraktan delta P dediğimiz şeyi, yani itmeyi bulmuş oluyoruz. Yani eksi y yönünde 1, 2, 3, 4 birimlik bir itmeymiş bu. Vektörel olarak gösterdik. Seçeneklerden işaretledik falan filan. Meşhur ÖSYM sormuştur. Her kitapta vardır. Sadece sayıları değişir. Böyle bir şey gelip çarpıyor, sekiyor ve esnek olarak çarptığı için de hızda bir değişiklik olmuyor. Enerjide bir kayıp olmuyor. Böyle bir takılıyoruz. İşte burada gene bakın topla yer arasındaki etkileşim 0,3 saniye ise yerin cisme uyguladığı ortalama kuvvet. Biz bunu görmüştük. Sadece aynı doğrultuda değil bu sefer. Şöyle bakarsan eğer, baktığında nefis bir şekilde bunu yazdık. Şimdi sen bana bunu soruyorsun. Bu verildi 0,3. Demek ki ben bunu biliyorum. O zaman gideyim bulayım ben. P son eksi P ilk yapacağız burada. Şunu nasıl yazıyorduk? P son eksi P ilk diye. Onu da şöyle yapmıştık. P son artı eksi P ilk diye yapacaktık. Hani vektörel olarak. Şimdi şu noktadayım. Şöyle yaptım. Bu P son. Kaçtır o? 18. Tamam. Yani birimini yazmıyorum. Bu da bakın P ilk bu tarafa doğru geliyor. Ama ne yapıyordum? Eksi P ilk yapacağım. Çünkü ikisini toplamak istiyorum. Getirdim, böyle yaptım. Yani burada ikisi de aynı büyüklükte olduğu için açı da böyle biraz zor. Kareli düzlemde değiliz. Tabii ki de paralel kenar yöntemi daha şık olabilir. Yani ucuca ekleyince burada göremeyebilirsin olayı. Eksi P ilk de tabii ki de 18 aynı büyüklükte. Bunların yani bir güzel paralel kenara göre yani şöyle bir toplamını bulduğun zaman buradan delta P gelmiş oluyor. Açı ne? 30-30 olduğu için şuraya galiba 120 kalıyor arkadaşlar. Bu bizim sevdiğimiz bir açı. Şurayı 60-60 böler. Yani tam yüzeye 90 derece olur. Yüzey buysa yüzeye tam 90 derece. Nefis. O da ne olacaktır? 18 olacaktır. Harika oldu. Şimdi o zaman ben F net çarpı 0,3'ü de 3 bölü 10 diye yazsam o da çok güzel olur. Buradan da 18 oldu. Şu 3 ile şu arkadaşı götürdük 6. F net kaç gelir buradan? 60 Newton'luk bir kuvvet, ortalama kuvvet uygulanmış bu cisme. Evet, ÖSYM sorusunu bir adım öteye götürmüş durumdayız. Şimdi bir de grafikli olsun. Biz grafik gördüğümüz için hemen şöyle bir yapıştıralım şunu şuraya. İtme uyguladığın zaman momentumda değişiklik oluşturursun. Bakın burada bir eksen F, bir eksen sonuçta zaman olduğu için buradaki alan sana itmeyi verecektir. Oradan da momentum değişimine gidebilirsin. Zaten o da öyle bir şeyler yapıyor. Bak dikkat. Şimdi momentum değişimini bir şöyle bir inceleyelim. Nedir? P son eksi P ilk yapıyoruz. Bak ne? İlk hızı eksi x yönünde 10 metre bölü saniyeymiş. Unutmayın. Cismin hızı 6. saniye anında artı x yönünde yön değiştirtmişsin. Maşallah yani.
Çok hoş. Şimdi ona lütfen dikkat. Son momentum pozitif. Onu bir alalım. Artı, bak artı x yönünde dedi. Kaç kiloydu? 2. MV yazıyorum. 2 çarpı 6. Eksi. Bu zaten bağıntının eksisi. İlk momentum eksi x yönünde. Onu bir şöyle yazalım. 2 çarpı hızımız da 10. Şimdi buradan takıldığımız zaman artı 12 artı 20 olur burası. Buradan da bir güzel artı 32'lik bir değişim var. Yani Newton çarpı saniye. Benim momentum değişimim bu. Bunu kim yaptı? İşte buradaki itme yaptı. Bu alandan gelecek olan arkadaş yaptı. Burası nedir? F çarpı 2'dir. Buraya baktığımızda ne var? F çarpı aralık gördüğünüz gibi 4. 4 bölü 2 oluyor. Çat çut bu da 2 oldu. Aa, iyiymiş, tatlıymış. O zaman ne oldu? 4 çarpı F, yani ikisini topladım o anlamda. Bu 32'lik arkadaşı gerçekleştiriyor. Değişimi gerçekleştiriyor. Şunlar da giderse F eşittir 8 Newton çıkar. Güzel bir soru. Yani grafikten de böyle yani aklı başında şeyler gelsin. Vallahi normalden yavaş anlatıyorum. Yani ses kötü. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi atış soruları momentumun vazgeçilmezidir. Zaten momentumun kendi sorusu var mıdır acaba? Yani ancak bu itmelerde olabilir. Sonra bir bakıyorsun başka konudasın hep. Aa, enerji yapıyoruz. Aa, atış yapıyoruz. Aha geldi. Şimdi K noktasından 10 metre bölü saniye hızla atılan 3 kilogram kütleli cisim L noktasına gelinceye kadar geçen sürede cisme yer çekimi kuvveti tarafından uygulanan... Ha, bak şimdi buradan buraya tepe noktasına gelinceye kadar geçen sürenin ne olduğunu biliyoruz. 1 saniye. Buradan buraya geldiğinde de zaten ne olacak? Şöyle bakalım. Buradan 10'la geçiyorsun ya, burası da 1 saniye. Ne diyorduk atışta? Hep inişten çözelim diyorduk hatırlarsanız. Burada da inişten çözersek ilk saniyede 5 metre, sonra işte 15 metre, 25 metre, 35 metre, 45 metre böyle gidiyorduk. Şimdi bak burayı topladığın zaman ne oluyor? 50, 60, 75. Gerçekten de 3 saniyede geçilmiş burası. Şöyle yaparsak burası 3 saniye. Bunun üzerine 3 saniye oluyorsa o zaman L'deyken hızın galiba 40 oldu. 40 metre bölü saniyeye kadar geliyormuş. Şimdi bunu bilerek yaptım. Bak şu ana kadar yaptığımız örneklerde hep itmeyi mecburen delta P'den bulduk. Yani hiç şuradan bulamadık itmeyi. F net çarpı delta T'den doğru düzgün verilmediği için bulamadık. Şu anda onu yapabiliyoruz işte bak. Yer çekimi kuvveti tarafından uygulanan itme. Sen havada kaldığın süre boyunca sana etki eden tek bir kuvvet var. O da yer çekimi. O da hep yere doğru, yönü aşağıya, yani dünyanın merkezine doğru.
Şimdi burada ne olacak? M çarpı G. T ne? Sen işte K'dan L'ye gelinceye kadar ne kadar süre geçirdiysen. 3 kilogram vatandaş. G kaç? 10. Süre ne? 1 saniye burada. 1 saniye burada 2. Burası da 3 saniye yaptı sana 5. Mis gibi. O zaman burası 15. 150 Newton çarpı saniyelik bir itme uygulanmış. Bu sefer de bunu gör istedim. Yani daha güzel bir çözüm olması bakımından. Gelelim şöyle eğik atışın en havalısına. Belirli bir yükseklikten eğik atış yapıldığı zaman arkadaşlar kendi içeriğinde zorlardan bir tanesidir. Haberiniz olsun. İnsan tabii kendini tutamıyor. Hemen 37 olduğu için burası 37'nin komşu kenarı ya da 53'ün karşısı 40'tır. Düşey de tabii ki de 37'nin karşısı 3'ün katı ya 30'dur. Çünkü kendisi zaten 50. Şimdi ne yapıyorduk? Biz hep inişten çözmeye çalışıyorduk. Şimdi 30'da düşey hızın varsa tabii ki de buraya ulaşman 3 saniye sürer. Buradan aynı hizaya gelmen de 3 saniye sürer. Hiç daha soruyu okumadım ama refleks olarak bunları yapabiliriz. Burada da böyle düşeyinde 30 olur. Nefis. Yatay hızı hiç değişmiyordu bakın. Burada da değişmeyecek. Yere çarpma anında da hani sonuçta 40 olacak ama bir bakıyoruz burada 45 derece verilmiş. O zaman ne olacak? Tabii burada 45 dereceden dolayı da burası da 40 olmak zorunda. 30'la başladık, 40'la devam ettik. Burası da 1 saniyeymiş. Atışla ilgili olan kısmı hallettik. Bakalım momentumla ilgili olarak ne sorulmuş bize? L noktasına çarpıyormuş. Cisme havada kaldığı sürede uygulanan iyi ki bu saniyeyi bulmuşuz. Bakın biraz önceki sorunun akrabası itme. Tabii ki de F net çarpı delta T diye genel formül yazılır ama havada kaldığınız süre boyunca etki eden kuvvet yerçekimi kuvvetidir. Mg diye yazalım. Çarpı tabii ki de K'dan L'ye gelme süresi de TKL diye ifade edilsin. Kaç kilo? Soruda verilmiş 2 kilo. G tabii ki de 10. Süre 3, 6. Bir de buradan 7 oldu. Bakınız ne geldi? 140 Newton çarpı saniye diye bir itmemiz geldi. Evet, güzel bir soru. Yani itme ile ilgili olarak temel taşları şöyle gözler önüne serdik. Şimdi bundan sonra da tabii artık yavaş yavaş korunuma doğru gideceğiz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.